Herkese merhabalar. Bu videomuzda Başak Burcu'nun 16 ve 30 Nisan arası için bir kahve falı yorumlayacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Başaksa bu falı izleyebilirsiniz. Astrolojik sırayla bütün burçları yorumluyorum. Burcunuz Başak değilse kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız hatırlatayım. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Bunun haricinde aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Burçların tarot açılımını aylık olarak yapıyorum arkadaşlar. Nisan ayı için yapmıştım. İzlemediyseniz yine oynatma listelerinden bulup izleyebilirsiniz. Kahve falını iki seferde yorumluyorum. 1 ve 15 Nisan. Bu da 16 ve 30 Nisan için ikinci bir kahve falınız olacak. Ve açalım fincanınızı hemen. Düşünceleriniz biraz dağınık çıkmış aslında Başaklar. Bu da bazı noktalarda mesela tek bir konu özelinde kalamadığınızı gösteriyor. Çünkü düşünmeniz gereken birden fazla konu var sanırım. Bu da biraz hani o düşünceler arası geçişte biraz kafa dağınıklığı, kafa karışıklığı, hani neyi ne kadar düşünmek ya da neyin önceliği olduğunu bilmemek gibi bir durumunuz olabilir. Yani aslında bu sizi birazcık daha bazı konularda yavaşlığa itebilir. Yani çok çünkü net olmadığınız konular var. Bir de düşünmeniz gereken konular birden fazla olduğu için bu sizi biraz yavaş kararlar, yavaş adımlar attırabilir bu size diyor. Evet, iki kişi bir kapının başında durmuş arkadaşlar. Size resmen bir kişinin bir fırsat sunması, diğer kişinin de desteklemesi. Tam olarak böyle bir şey. Bak birisi size diyecek ki mesela şöyle bir iş yapmayı düşünmez misin? Çok para var, şu şöyle olur, böyle olur. Yanınızda da biri var mesela, o da destekliyor. Evet ya, bence kesin yapmalısın gibi. Anlatabildim mi? Bunu örnek olarak veriyorum. Maddi bir konuda da olması gerekmez ama tam olarak böyle bir fırsat birisi sunacak, birisi de destekleyecek. Böyle bir fırsat karşınıza çıkacak. Değerlendireceğinizi düşünüyorum ben. Evet, Başakların mental yorgunluğu onları bu sıra kimseyle uğraşmamak üzerine yönlendiriyor. Yanlış mı anladınız? Değil, siz bilirsiniz. Hiç açıklama bile yapmıyorum. Çünkü çok yorulmuşsunuz ya. Sanıyorum böyle geçtiğimiz aylarda, hatta belki yıllarca arkadaşlar hep bir şeyleri açıklamak durumunda mı kaldınız Başaklar? Bir de Başak detaycı olduğu için her türlü her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatır, bir şeyler anlaşılsın diye uğraşır ama burada size artık bir noktadan sonra boğuyorlar ve diyorsunuz ki aman ne yaparsanız yapın. Böyle bir şey. Bak bu boş vermişliğin sizi bir rahatlatacağı durum da var arkadaşlar. Artık bir yerden sonra rahatlatıyor bu durum. Bunu söyler.
Evet, aşktan yana yüzünüz gülmeye başlıyor Başaklar. Beklediğiniz adımlar var. Bak, birilerinden bir takım adımlar bekliyorsunuz ve bu 2 hafta içerisinde o adımlar gelecek diyor. Görüşme, buluşma planı mı istiyorsunuz? Evet diyor, yapılacak. Flört ediyorsunuz, yazsın, mesaj atsın diye bekliyorsunuz. Bunu mu bekliyor? Ya da hayatıma biri girsin, hadi bakalım. Bir beklenti var ve bu 2 haftaya kadar gerçekleşecek. Kısaca kendi beklentinizi özelinde alabilirsiniz. İlişki durumunuzun ne olduğu önemli değil. Aşktan yana size gelen bir şeyler var yani kısaca. Bunu söyler çok net bir şekilde. Bir de Başaklar, acaba spora mı başladınız ya da sağlıklı beslenmeye veya bazı noktalarda kendi bak kemik güçlenmesi gibi bir durum görüyorum. İskelet yapısı bu ne demek? Ya spor yapıyorsunuz, başladınız ve sonuç almaya başlıyorsunuz ya da gerçekten sizin için daha hani o noktada sizi geliştirebilecek beslenme yöntemleri, bir de fiziksel aktivite olarak da spor yapmanız gerekmez ama mesela daha fazla yürüyüş yapmak gibi mesela bu tarz bir durumun da sizi güçlendirmesi diyeyim. Bedenen kendinizi güçlü ve sağlıklı hissedeceksiniz giderek. <clears throat> Bunu söyler. Bir de hiç beklemediğiniz sürpriz bir haber alacaksınız arkadaşlar. Nisan ayı bitmeden böyle bir haber gelecek ama bu beklediğiniz bir şey değil bakın. Bana şöyle bir haber gelecek bekliyorum inşallah dediğiniz bir şey değil. Bir anda çıkacak ve gelecek bir haber. Evet, yorulmuşlar ama hala sizi izlemeye devam ediyorlar. Çevrenizde böyle birilerini fark edebilirsiniz. Ya yıllardır gözü üstümde, yıllardır ne yapsam ne etsem. Yani böyle hani şey mi desem, Başaklar böyle Başakların tarzında böyle daha üstü kapalı bir zarafet mi var desem. Özellikle kadınlardan bahsediyorum. Bu zarafetiniz kopyalanmaya çalışılıyor ya. Ama şey yoktur Başaklarda doğrudan. Hani şunu aldım ve direkt buradan hani bunu dediğiniz bir şey yok ya. Doğrudan mesela onu bulamıyor ama yine de size kopyalamaya çalışıyor gibi. İyice inceliyor. Ne yaparsa siz gibi olur. Resmen böyle bir birden fazla kişi var Başaklar. Resmen sizi kopyalamaya çalışıyorlar. Evet, bir ortamda diyor başkalarında olmayan bir özelliğiniz, sizde olup başkalarında olmayan bir özelliğiniz o ortamda diyor herkesten ayrışıp öne çıkmanızı sağlayacak. Kendinizi gösterebileceğiniz bir alan veya fırsatlar gibi. Yani bunu yakalamak, bundan bahsediyor. Çünkü bazen vardır mesela değil mesela işe girerken siz İngilizce biliyorsunuz, geri kalan kimse bilmiyor ama İngilizce için önemli bir şey yoktu mesela. İngilizceniz olmasa da o işi yapabiliyorsunuz. Fakat öyle bir şey geldi ki İngilizce bilen birine ihtiyaçları var. İşte o anda bütün gözler size dikilir. Anlatabildim mi? Mesela hani bu tarz bir durum sizde olup başkalarına olmayan ya da başkalarının yeteri kadar sizin gibi iyi yapamadığı bir şeyle göstereceksiniz. Evet arkadaşlar, böyle bir branda, tente, Böyle bir çekilmişsiniz, kapatıyorsunuz bir şeyleri. Özellikle mahremiyetinize olan düşkünlüğünüz had safhada olacak Başaklar. Yani aile hayatınız, ilişki hayatınız, özel hayatınız bir şekilde sizin için böyle bir tehdit altındaymış gibi hissettiniz mi? Hani çok bakılıyor ya, çok inceleniyor ya da nazar alıyor. Belki bunları hissettiniz bilmiyorum. Böyle bir kapatma çabası var. Bir yerlerde gizlilik esasınız olacak diyeyim, esas durumunuz. Evet, bir de resmen mızıkçılık yapan birisi var ya. Hani bir şey söylemiş ama şimdi arkasında durmuyor. Yani buluşma planı yaptığınızı düşünelim. Hava güzel olursa sen bana gel, hava kötü olursa da ben sana gelirim. Mesela. Ya şimdi hava kötü olmuş, onun gelmesi lazım ama ısrarla yok yine de sen gel diye tutturuyor. Bak bu basit bir şey değil mi? Küçük bir örnek, aklına ilk gelen şey bu. Bunun gibi bir şey. Hani sözleşmiştik, böyle olursa sen yapacaktın, yine mızıkçılık yapıyorsun. Tam olarak böyle bir duruma maruz kalabilirsiniz diyor. Arkadaşlar vücudunuz çok aydınlık ama kafanız neden görünmüyor? Kafanız görünmüyor. Yani bir yerlerde yaptıklarınızla dikkat çekmenize rağmen kendinizi gizleme çabanız var. Aslında bunu söyler. Hani birileri biliyor ama derler ya meçhul besteci. Bunun gibi düşünün. Yani çok iyi yaptığınız, çok iyi kendinizi gösterdiğiniz bir şey var ama hani adınız bilinmiyor gibi. Ya da bunu daha metaforik olarak ele alırsak kıymet bilinmemesi gibi de söyleyebiliriz. Çünkü burada evet bir şeyler görülüyor fakat buna rağmen hani siz olmasanız onun yapılamayacağı ya da bunun tamamen sizin başarınız olduğu görülmek istenmiyor gibi bir durumda olabilir açıkçası. Ama var. Gerçekten yeteneklerinizle parlayacağınız bir dönem Başaklar. Ve şöyle tabağınızla devam ediyorum sizin için. Evet. Arkadaşlar akmaya devam ediyor. O yüzden şöyle tamamen aksın istiyorum. Evet. Böyle yavaş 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 atacağınız sıkıntılar var. Aslında şunu söyleyeyim, içinizde çok fazla tuttuğunuz. Hani bir kavgada dilinizin ucuna kadar gelir ama hadi susayım dersiniz. Ya da bir yerde bu tepkiyi verseydim şimdi böyle olmazdı dediğiniz, işte bu tarz fırsatları yakalayacaksınız. Sanıyorum şimdi o içinizde tuttuğunuz şey artık içinizde kalmayacak ve dışarı atacaksınız. Kısaca bunu söyler arkadaşlar. Evet, zihninizin içerisinde çok fazla konuşma var. Bu ara çok mu fazla haber aldınız? Çok mu birileri size bir şeyler söyledi, fikrini belirtti bilmiyorum. Kafanızı iyice karıştırmış gibiler. Biraz daha başkalarını umursamadan kendi düşüncelerinizle yol almak size daha iyi hissettirecek. Çünkü kafa karışıklığı yaratmış bu durum sizde. İki parça sevinç gözyaşınız çıktı. Bu da duygusal konularda, yani daha özel konularınızla alakalı yaşayacağınız güzel gelişmeler olduğunu söyler. En azından iki tane gelişme var arkadaşlar. Bunlara mutlu oluyorsunuz der.
Evet, Başaklar para harcıyor ama endişeli görünmüyor. Hani normalde parayı korkarak harcarız ya da ya tüh yine masraf çıktı ne yapacağız deriz ya. Sizde bu yok diyor. Bu da şu demek, belli ki güvendiğiniz bir şeyler var. Ya bir dayanağınız var diyor ya da bir yerden para gelmiş veya gelecek, bunu biliyorsunuz da ona güvenmenin rahatlığı olacak. O yüzden bu Nisan'ın son 2 haftasında para harcarken düşündüğünüz kadar korkak olmayacaksınız. Hani şu an için belki bir belirsizlik hala koruyorsa, üstü kapalıysa demek ki bir haber gelecek ki maddi konularda biraz daha iyi görünüyorsunuz. Yani en azından bariz bir sıkıntı yok şu 2 hafta arkadaşlar. Onu söylemiş olayım ben de. Evet. Burada gözleri fal taşı gibi açılmış. Bak şöyle diyeyim, kötü niyetli değiller ama siz yine de izlenmek istemiyorsunuz Başaklar ya. Gözleri üstünüzde hissettiğiniz anda bir tedirgin oluyorsunuz. Fakat birileri de gözlerini üstünüzde tutmadan duramıyor sanki. Böyle meraklı konu komşu gibi düşünün. Meraklı arkadaş çevresi, akrabalar gibi düşünün. Birazcık böyle bu tarz bir bakış hissedebilirsiniz üstünüzde. Evet, bir de bir hakkın size gelmesini bekliyorsunuz. Yani adalet beklentisinden bahseder fakat adalet deyince illaki aklınıza herhangi bir kurum, mahkeme bu tarz bir şey gelmesin. Evet, o da olabilir tabii ki ama bir kurumdan beklediğiniz gibi adaleti bir kişiden veya kişilerden, bir grup insandan da bekleyebilirsiniz. Fakat gelecek diyor. Kimden ya da nereden, neyden bekliyorsanız o beklediğiniz adalet size teslim edilecek arkadaşlar. Kısaca hakkınız olan bir şeyi alacaksınız der. Evet. Nisan ayında diyor uzun vadede aleyhinizde olacak hiçbir şey yaşamayacaksınız. Yani bu da demektir ki hayatınızda bir bitiş olsa bile bu sizin hayrınıza. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani böyle kısa süreli mesela bir şey olduğunda ya evet bir şey yaşadım, bir durum yaşadım ama bu benim aleyhime galiba, üzülüyorum dediğiniz bir şey varsa o anda aklınıza gelsin. Çünkü diyor ki uzun vadede aleyhinize olmayacak bir şey. İşler tersine dönebilir, rüzgar tersine dönebilir ki şanslı bir dönemdesiniz. O yüzden hiçbir olumsuz olayı tam olarak olumsuz diye algılamayın, adlandırmayın. Bu dönemde öyle bir şey yok. Geri dönüşünü pozitif noktalarda alacaksınız sonraki dönemlerde, aylarda. Evet. Bir de hanenizde böyle bir düzenleme mi yapıyorsunuz arkadaşlar? Eşyaların yerini değiştirmek olabilir, işte odaların yerini değiştirmek olabilir, bir şeyleri düzenlemek, kaldırmak gibi. Sanki hanenizden böyle çöp gibi ya da fazlalık gibi atacağınız bir şeyler var. Bunu söyler. Bu da demek ki bir düzenlemenin yansıması olarak bir şeyler atılacak gibi.
Evet. Bir yılan böyle boylu boyunca sarmış sanki. Size ulaşmanın yollarını arıyor ama hiçbir şekilde bir geçit bulamıyor. Çünkü Başaklarda şu vardır. Dışarıdan yaydığınız enerjiyle içeriden hissettiğiniz çok daha farklıdır. Yani mesela dışarıdan daha soğuk görünebilirsiniz ama içeride daha sıcakkanlısınızdır. Ya da dışarıda daha hani masum, daha saf gibi görünebilirsiniz ama içinizde aslında çok daha uyanıksınızdır. Anlatabiliyor muyum? Burada kaçırdıkları nokta bu. Yani diyor ki ben niye hala yapamadım, niye yaklaşamadım, niye amacıma ulaşamadım ama burada siz geçit vermiyorsunuz tabii ki. Onun gördüğünden çok daha zeki, çok daha akıllı olduğunuz için dışarıda görünenden bunu yapamıyor kısaca. Evet, bu ara bir sizden uzaklaşan birini fark edebilirsiniz Başaklar. Arkadaş olabilir, ilişki olabilir, bilemem. Bak yavaş yavaş bir uzaklaşma. Fakat boynu bükük. Yani diyor ki uzaklaştığı anda çok kısa sürede aslında pişmanlık yaşamaya başlayacak. Kıymetinizi hemen anlayacak. Hemen dönüş yapar mı onu bilmem ama yani kendi etti, kendi buldu gibi bir şey olacak aslında. Sizden daha uzaklaşırken bunun pişmanlığını yaşamaya başlayacak dedi dersiniz. Var yani böyle bir kişi. Net bir şekilde bunu söyler. Bir de birden fazla işiniz sanki böyle yavaş arkadaşlar, Başaklar. Artık böyle bir bunaltı, gına gelmiş ya. Hani hiçbir işimde böyle hıp hızlı bir anda bir çırpıda oluvermiyor. Hep bir uğraşıyorum, hep bir bekliyorum. Evet, biraz beklemenin enerjisi sizi kötü hissettiriyor ama sonuç itibariyle yavaş da olsa sizin işleriniz genelde pürüzler olsa bile bir şekilde halledilip yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden büyük bir sorun yaşamayacaksınız bu noktada. Kısaca son olarak bu cümlelerimle de Başak Burcu'nun Nisan ayı kahve falını burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz ve hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.